Evet, şimdi taş aramaya geldiğimiz dereye iniyoruz. Yapraklar dökülmüş. Evet, şurada şu an mısır buldum bakın. Bodriyal kabuk. Bakın bantları.
Oo, güzel. Bunu alacağız. Bunu da alacağız. Şimdi şurada taş daha gördüm. Bakın. Kuvars. Görüyorsunuz. Kırılmış. Şurada parça daha. Evet, burada şu anda bir taş yoğunluğu var. İşte şu ne? Bakın. Güzel bir kuvars. Druze. Bakın burada parçalar var. Şu var. Evet. Evet, şurada bu şu an burada güzel taşlar var arkadaşlar. Bakın. Burada var işte güzel bir akik. Görüyorsunuz güzel bir akik. Şimdi bu alanı biraz dolaşacağım. Arkadaşlar bu derede dağın altından, nasıl söyleyeyim, dere akıyor. Ve bu zaman zaman yüzeye doğru patlatmalar yapıyor. Oradan işte bu taşlar çıkıyor. Şu an bir parça daha buldum bakın. Görüyorsunuz.
Görüyor musunuz akik? Güzel bir akik. İçinde değişik mineraller, artık fosil de olabilir. Bakın. İşte bilekliğimi buradaki taşlardan yaptım ben. Akik, kuvars çeşitleri. Bu taş güzel. Şöyle bir bakalım önden yine. Aslında çok taş var arkadaşlar. Bakın burada da var. Biz güzellerini alacağız. İşleyebildikten sonra aslında buradaki taşlar hepsi alınabilir. İşte burada bir tane. Çok da güzel bir rengi var. Evet. Lila rengi. Kalsedon diyorlar ama ben buna akik diyorum. Gayet güzel, sert. İçinde böyle bakın kuvars bantla. Şurada evet bakın. Oo, çok güzel işte. Ametist arkadaşlar. Bu ametist arkadaşlar. Hafif lila rengi. Evet, daha koyusu olsa çok güzel ama arkadaşlar şu dişlerin, şu kuvarsların güzelliğine bak. Bunu da şimdi şöyle koyalım. Aramaya devam edelim biraz. Evet, genelde hangi aynı taşlar var. Bakın işte size dediğim gibi buradan yer altından bir dere çıkıyor ve patlıyor. Bakın. Bu kil çamur. Çökmeleri görüyorsunuz. Buraya işte ara ara geliyorum. Hatta genelde buraya geliyorum. Tabi her zaman taş olmuyor arkadaşlar. Bakın burada bir tane daha var şurada. Bu da Druzeli galiba.
Evet, akik druzeleri var. Görüyorsunuz. Yosunlu. Bu taşları ben kesip işliyorum. Muhteşem kalitede bu taşlar. Çok güzel polisajlandıktan sonra, kaboşon yapılıp polisajlandıktan sonra çok güzel oluyor arkadaşlar. Şurada bir taş daha. Evet. Video uzun olmasın diye biraz ama şunları göstermeden geçemeyeceğim. Bakın burada yine bir taş daha. Bodriyal oluşumunu görüyorsunuz. Şu önümde yine bir taş. Evet. Videoyu fazla uzatmamak adına ara verip daha güzel taşlar bulduğumda çekim yapacağım. Şimdi videoyu kapatmıştım ama bir taşa denk geldim. Bakın arkadaşlar, bu taşı ben daha önce geldiğimde buraya koymuştum. Şu kristallerin güzelliğine bakın. Çok büyük bir taş. Yaklaşık 5-10 kilo arası. Bunu almamıştım. Böyle koymuştum. Artık gerek gördüğümüz zaman veya isteyen olduğu zaman. Arkadaşlar bu akik. Bakın bunun içinde druzeler var. Farklı mineraller var. Bant gibi bantlar var yani. Kuvarz oranı yüksek ama 10 numara bir akik.